İyi günler arkadaşlar. Yayınımız başlıyor. Bakalım Türkiye'de neler oluyormuş, dünyada neler oluyormuş. Yayını ayarlamaya çalışıyoruz. Ülkemizde çakallık moda, e, Siyonistler zafer kazandı Suriye'de ve e, A K P ve M H P kutluyor. E, bu ahmaklığı ben başa düşebilirim. Ülkemizde garson diye bir yalancı şahit var. Tam e, dört bin yedi yüz tane masum insanı e, şahidi olmuş, yalancı şahidi olmuş on beş Temmuz'dan sonra ve mağdur etmiş. E, mahkemelerde delil olarak kabul edilmiş garsonun şahitliği. Garsonun kim olduğunu e, mahkemede dahi öğrenemiyorsun. Erdoğan'ın mahkemelerinde. E, garson dört bin yedi yüz kişiyi tanımıyor. MİT Erdoğan'ın istihbaratı fişlemiş. Menzil grubundan Perinçek grubuna kadar e, ülkemizin vatansever, namuslu e, e, insanları, Allah'tan korkan düzgün insanları fişlenmiş. Hizmetin mütevellisi diye fişlenmiş e, veyahut Erdoğan'a muhalif diye fişlenmiş. Alevi var, Kemalist var, işlerinde her gruptan ateist var, değişik insanlar var. Garsonun fişleme C D'sinde e, FETÖ'cüler bir kategori, FETÖ'cü olmayıp da FETÖ'cü olanlar ikinci kategori, FETÖ'cü olmayıp da FETÖ'ye destek verenler üçüncü kategori olarak yer alıyor. Üç tane kategori var. E, menzil grubu denen Müslüman geçinen e, garsonun, garsoner e, dolabından çıkan fitne ve kumpaslar on beş Temmuz faturası olarak. Garsonun e, dört bin yedi yüz tane ismini MİT çoğaltmış. İbrahim Kalın'ın ve Hakan Fidan'ın başkanlık ettiği MİT terör örgütü dört bin yedi yüz kişiyi domuz gibi üreterek elli beş bin kişiye çıkartmış. Daha sonra Erdoğan saray on bin daha eklemiş, altmış beş bin kişiye çıkartmış. Bir tane garson, menzil grubundan bir garson, yalancı şahit, dört bin yedi yüz tane hizmet mütevellisi olarak fişlenen, Hakan Fidan'ın fişlettiği hizmet cemaatinin hayırsever vakıf sahibi, e, topluma vergi veren, brand name oluşturan, e, okul, mektep, üniversite açan, e, kurban yardımı yapan Kimse Yok Mu Derneği açanları fişlemiş ve terörist diye, darbeci diye e, Süfyan'ın mahkemelerine e, şahit olmuş, yalancı şahit olmuş. Kur'an'da yasak tabii bunlar. İslamiyet'e göre bunların hepsi cehennemlik suçlar. Sonra MİT bunu çoğaltmış. Domuz gibi beş, elli beş bin yapmış. İçine baylokları eklemiş. ByLock kullanmak suç değil. Kanunda yok yeri. Kanuna göre suç olmayanlar ceza kesilmez. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ceza yağdırıyor. Birleşmiş Milletler ceza yağdırıyor. Amerika'nın Foreign Konsülü Hizmet Hareketi terör örgütü ve darbeci değildir diye rapor yayınlıyor. Sağır Sultan bile e, sekiz milyar on beş Temmuz'u Erdoğan'ın, Hakan Fidan'ın, Hulusi Akar'ın yaptığını duydu. A K P'liler, M H P'liler ve C H P'liler duymadı. Ve ülkemizde böyle kör sağır dilsizler oyunu, tiyatrosu oynanıyor. Ben de hiçbir zaman zalimden yana değilim. Yalancıları sevmem. Yalancı şahitleri hiç sevmem. Babasını da sevmem. Gars, garsiyonerlik yapıyor. Garsiyoner demek fahişelik demek yani. Adam zina yapacak. E, o yüzden garson e, lakabı almış. Yalan şahit. Sonra Erdoğan'ın MİT kerhanesi garsiyonerlik yapıyor. elli beş bin, altmış beş bin böyle gidiyor. Sonra kırmızı bülten çıkartıyorlar bu altmış beş bin kişiye. Fişledikleri masum olan insanlara, hiçbir suçu olmayan, hiç on beş Temmuz'dan dünyadan haberi olmayan, hatta siyasette hiç ilgilenmeyen elli, altmış beş bin kişiye yükseliyor. Sonra Interpol diyor ki Erdoğan'ın suçlu diye verdiği bu altmış beş bin aranması gereken insanların aranmasına ihtiyaç yok. Çünkü bunlar suçlu değil. Delil yok. Yani sen makul şüpheli diye kanun çıkartıyorsun. Ee, iki bin on altı Mart'ında e, terör tanımını değiştirip elinde silah olmayan fikir, düşünce insanların da terörist ilan ediyorsun. Dini görüşe sahip olanları da terörist ilan ediyorsun. Kanunları değiştiriyorsun ve C H P buna gık çıkartmıyor. Ve Mart iki bin on altıda sen gidiyorsun e, Ahrar Şam diye Hakan Fidan başkanlığında, İbrahim Kalın başkanlığında Muhammed Colani diye bir teröriste IŞİD El-Nusra terör örgütlerinin yönetimde yer alan ve başına on milyon dolar Amerika'nın ödül koyduğu bir teröristi destekliyorsun. Açıkça destekliyorsun, maaş veriyorsun, silah veriyorsun, eğitim veriyorsun ve on iki yıldır Orta Doğu'da Siyonistlerin, İsrail'in, İngilizlerin oyunlarına alet oluyorsun, taşeron oluyorsun, Müslümanları öldürüyorsun, İsrail'e saldırmıyorsun, Hristiyan Amerikalılara saldırmıyorsun askerlerine.
Sen gidiyorsun Müslümanları öldürüyorsun. Müslümanlara tecavüz ediyorsun. Mallarını mülklerini gasp ediyorsun. Yemen'de, Libya'da, Suriye'de, Irak'ta Müslümanların başına bela alıyorsun. Sonra ümmetin reisi benim diye halife olduğunu iddia ediyorsun. Bizden de bunu tanımamızı istiyorsun. Bizim gibi akıllı, mantıklı, eğitimli, ömrünü İslami hizmetler yolunda insanların hizmetine adamış, adanmış ruhlardan da bu çakallıklardan sonra diyorsun ki ben ümmetin lideriyim. Ve bunu dünyaya siz tanıtacaksınız. Çünkü ben çakalım, namussuzum, El-Kaidecilik oynuyorum. Reza Zarrab'la hazineyi soyuyorum. Milletin malına, mülküne, namusuna çökmüşüm. Fişlemişim, kodlamışım. Yargı sopasıyla milleti dövüp, terörist ilan edip insanlara sabıka kaydı oluşturuyorum. Beni aklamak görevi sizin. Çünkü siz temiz insanlarsınız. Siz Müslüman adamlarsınız, biz Müslüman değiliz. Milli Görüş Teşkilatı da Saadet Partisi de diyor ki ulan bu şerefsizlerle başa çıkamadık. Erbakan haklı çıktı. Bu adamlar Siyonistlere çalışıyor. Erbakan rahmetlik e, A K P ve Erdoğan konusunda uyarmıştı. Siyonistlere, İsrail'e çalışıyor. Nerede İslam düşmanı, Türkiye düşmanı varsa Erdoğan ve A K P ona çalışıyor. Demişti. Yok demiştik ya. Yok deme. Bu kadar da olmaz. Öyleymiş. Yani aynen Colani olayı da e, Siyonistlere e, zafer kazandırdıklarını ortaya çıkardı. Hakan Fidan, Berat Albayrak, Erdoğan kurduğu sistemde IŞİD petrolünü Rusların verdiği belgelerle sabit, Alman istihbaratı ve medyasının yazdığı, Rus medyasının yazdığı haberlerle sabit, Transpower şirketiyle İsrail'e satmış. bir nokta yirmi yedi dolara satmış ki çok aşağı fiyat, yedi yüz bin varil Irak'ın petrolünü IŞİD'le, Colani ile çalmış. Irak'ın petrolünü Türk rafinerinde bedava rafine edip konşimentoyu değiştirip İsrail'e satmış Erdoğan. Berat Albayrak, Binali Yıldırım, e, Enişte Ziya ve e, Binali Yıldırım'ın oğulları Erkan denen şerefsiz. Bunlar sadece kokain satmıyor, kaptagon satmıyor. Bunlar aynı zamanda kaçak petrol satıyor. Can Holding diye bir holding var. Medyaya çökmüş büyük şirketlere, elit Kemalistlerin bütün malına mülküne Erdoğan emriyle çökmüş, mafyalık yapıyor. Can Holding.
Daha düne kadar Kemalistlere ait olan, Aydın Doğan'a ait olan Kemalistlerin holdingleri, medyaları çalındı. Erdoğan'ın tayin ettiği C H P'li Can Holding. C H P'den Kemalist sanki bir ideoloji kalmış gibi, sanki bir ideolojileri varmış gibi sizle oyun oynuyorlar. Dalga geçiyorlar. Hırsız hepsi. Büyük hırsızlık var. Büyük resim, büyük hırsızlık. Ondan sonra e, diyorsun ki ya bu e, garson kim? Menzil tarikatından bir tane adam çıktı. Menzil tarikatından. Böyle kapı kulu bir çaycı çıktı. İlkokul mezunu bile olmayan, kimseyi tanımayan, çay pişirmekten başka işi olmayan Menzil tarikatında adamı kullanmışlar, imza attırmışlar. Mit it hazırlamış isimleri, altına garson. Al sana yalancı şahit. Ondan sonra çoğaltmışlar da çoğaltmışlar. Bütün insanların mağdur olmasının sebebi bu tiyatro, bu kumpas. on beş Temmuz bir tiyatro. Bir devlet tiyatrosu. Bir tane emniyetçi çıkmış beş sene sonra hapisten. Diyor ki ne on beş Temmuz'u? Bize hapiste işkence yaptılar. on beş Temmuz'u darbeyi falan sormadılar. Adamlar bizi fişlemişler. Bu adamların pisliklerine engel olmayalım diye mafyaları serbest bırakıyor. Adamlar suç işleme örgütleri kuruyor. Mafyalar kuruyor, yönetiyor. Ve ülkenin sağlıklı işini yapan polislerini mağdur edip hapse tıkıyor. Savcılarını, hakimlerini ve on beş Temmuz falan sormuyorlar. İşkence yapılan hizmet cemaatinden insanlara da on beş Temmuz'u sormuyorlar. Biliyorlar on beş Temmuz'da hizmet cemaatinin hiçbir alakası yok. Sadece hizmet cemaatine gönül verdi diye cezalar kesiliyor. Veya Kemalistlerden, Alevilerden ceza kesilenler on beş Temmuz tiyatrosuna engel olmaya çalıştı diye bazı askerlere cezalar kesiliyor. Neden bizim tiyatromuza engel oluyorsun diye. Başka bir şey yok. Bakın bugün bir isim daha çıktı. Cüneyt Bursa, Bursa diye. on beş Temmuz'da ölmemiş. Adam on beş Temmuz hikayesiyle şehit maaşı verdiler. Gazi maaşı verdiler. Ben, hepsi yalan. Yıllardır da sömürü yapıyorlar. Bu insanları siz öldürdünüz diye. Kendileri öldürmüş. Öldüremediklerini de ölmüş insanlardan isim koymuş veya daha sonra ölenlerden isim koymuş. Adam on beş Temmuz'da ölmemiş, daha sonra ölmüş. on beş Temmuz'da ölmüş diye maaş alıyor.
dört sene beş sene gazi oldum diye maaş alıyor. Hiçbiri gazi değil. Hiçbiri şehit değil. Yani böyle bir e, ahir zaman tiyatrosuyla karşı karşıyayız. Ve bu tiyatroyu nasıl çözeceğimizi de inan bilmiyoruz. Tam bir kördü. elli bir tane erle ilgili müebbet vermişlerdi. Yargıtay bozmuş. Bilmem kaç tane asker, askerlerle ilgili müebbet vermişlerdi. Yargıtay bozmuş. Sanki zafer kazanmış gibi avukatlar da topluma duyuruyor. Ondan sonra İzmir'de operasyon e, garsonun listesinden yapılan fişlemelere göre, itirafçı olan filanın verdiği ifadelere göre e, emekli edilmiş askerler yirmi bir kişi daha gözaltına alındı. Erte, bir, birkaç gün önce elli beş kişi daha gözaltına aldı. Bakıyorsun daha önce orada görev yapmış subay astsubaylar veya asker öğrencilik yapmış e, hayat kurmaya çalışan insanlar yeniden yapılandırma diye gözaltına alıyor. Neden korkuyorlar? Bu aptal rejimi challenge yapacak bir örgütlenme çıkar diye it gibi korkuyorlar. Yalanları ortaya çıkmasın diye yalan üstüne yalan söyleyip iftira üstüne iftira atıyorlar. Daha dün Ali Katırcıoğlu abi, abinin bütün malına mülküne Türkiye'de el koymuşlar. Ali abi ahir ömründe Hacı teyzeyi aldı. Güney Afrika'da Hoca Efendi'den aldığı tiyoyla gitti orada bir medrese, Çamlıca Kur'an kursu gibi bir cami yaptırdı. Selimiye Camisi gibi. Kendisi çalıştı cami inşaatında. Cape Town'un tam, Town'un tam tepesine Güney Afrika'da müthiş bir İslami cami ve medrese yaptı. Okul yaptı. Öğrenci yurdu yaptı. kırk beş milyon dolar para harcadı. Ülkenin e, Nelson Mandela'dan, ülkenin daha sonra Cumhurbaşkanı olanlara, başbakanlara kadar hepsi Ali abiyi çok seviyor. Gerçek Müslüman diyor. Adamlar Hristiyan. Ama Türkiye'de Müslüman geçinenler Ali abinin Sarıgazi Alemdağ'daki tarlalarına el koyarak hüpletti, çaldı. İki sene önce vefat etmiş, gurbette ölmüş Ali abimizin çocuklarına kalması gereken mirası bu miras kazıcılar, bu mezar kazıcılar hüpletti, çaldı, hortumladı. Bilmem kaç milyon dolar. Çoktur çünkü Ali abi e, İstanbul'a e, geldiğinde hamballık yaparak, kazımanlık yaparak alnının teriyle helal para kazanmış bir Müslüman, Türkmen ve Türk oldu Türk. E, kazandığı paralarla o zaman para etmeyen tarla statüsündeki e, Sarıgazi Alemdağ'daki tarlaları alırdı, dursun bir gün lazım olur diye. Kendisi bile bilmiyordur ne kadar, kaç milyon dolar olduğunu.
Yani o tarlalar şimdi imar geçmiş, değerlenmiş. A K P'li çakallar göz koymuşlar ve e, Mustafa'ya kalması gereken miras, Ali abinin çocukları var, kızları var, torunları var. A K P'li çakallar çökmüş çalmışlar. Neymiş? FETÖ'cüymüş. Yani bu FETÖ diskuruyla bu soykırım, bu hırsızlık, bu e, darbe oyunculuğu, bu Siyonizme hizmet devam ediyor. Ve e, Siyonistler zafer kazandıkça da A K P'liler, M H P'liler sevinerek ne kadar çakal olduklarını, ne kadar mafya olduklarını, ne kadar namussuz olduklarını bir kez daha gösteriyor. Ve haklı olduğumuzu ortaya çıkartıyor. Hizmet cemaatinin haklı olduğunu, masum olduğunu daha iyi anlıyoruz. Her geçen gün Allah'a şükrediyoruz, hamd ediyoruz ki Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi tanımışız. Müslümanlığı ondan öğrenmişiz. Bu çakal siyasi İslamcılardan e, İslam öğrenmemişiz. Onların peşine takılmamışız. Bu ahmakların yolundan gitmemişiz diye, Erdoğan'ın yolundan gitmedik diye Allah'a şükrediyoruz. Bu aptalların e, Colani ile, Kolani ile, Ahmet Hüseyin'le yol açtıkları kriz daha bitmedi. Çünkü İsrail radar üssü, Amerikalılar askeri üs kurdu Suriye'de ve yeni yönetim bugün Alevilerin e, camisini bastı ve oradaki kadınları, kızları kaçırdı, tecavüz etti. Nusayri Alevilerine saldırdı. Kolani'nin adamlar. Demiştim böyle olacağını. Çünkü bu ahmaklar, Colani Irak'ta Şiileri, Alevileri öldüren bir katil. El Nusra terör örgütünden önce kurduğu başka El-Kaideci terör örgütleri var. Altı tane Irak'ta. İsmi biliniyor eskiden beri. İsrail'in, İngilizlerin kullandığı, Amerikalıların fişlediği, başına ödül koyduğu bir terörist. Ve Amerikalı heyet Colani kafasındaki on milyon dolarlık ödülü kaldırdı. Adam hükümet kuruyor. İsrail ve İngilizlerin hükümetini kuruyor Suriye'ye. Siz gidip çay içiyorsunuz, namaz kılıyorsunuz. Hükümeti İsrail'de İngilizler, İngilizler kuruyor. Amerikalılar askeri üs yerleştiriyor. Colani de aklanıyor. Yani adamın elinde o kadar çok cinayet, o kadar çok tecavüz, o kadar çok hırsızlık var ki. Yani buradan kıyamete kadar yol olur ya. Bu Colani denen şerefsiz ben yıllardır takip ediyorum. Bu ahmak herifin yol açtığı krizler öyle böyle değil. Yani kanına girdiği Müslümanların sayısı milyonlar. Erdoğan kadar şerefsiz bir terörist. Yargılanması gereken adamla fotoğraf veriyorlar. Ve gurur duyuyorlar. Fatma Şahin gurur duyuyor. Erdoğan gurur duyuyor. Hakan Fidan, İbrahim Kalın böyle bir teröriste sahip oldukları, destekledikleri için neredeyse şıngır şıngır oynayacaklar ya.
Ben bu adamlardan değilim. Ben Müslümanım. Erdoğan Müslümansa Müslümanlıktan çıkar insan. Müslümanların yüz karası, ahlaksızı Müslümanlık taslıyor bize. Ahkam kesiyor. Müslüman böyle olmaz. Müslüman Siyonistlere hizmet etmez Erbakan demiş. Siz Siyonistlerin köpeklerisiniz. Cehennem köpeklerisiniz. Bu günahlar, IŞİD ve Nusra'nın işlediği günahlar silinmiyor. Peşinizden bir gölge, bir hayalet gibi takip edecek siz geberene kadar. Ve hepiniz suçlu ve suçlusunuz, yargılanacaksınız. Çaldıklarınız cabası. Bu milletin kanına girdiniz. Bu milletin algılarını, bu milletin inancını e, oynayıp dalga geçtiniz, alay ettiniz. Ahmak yerine koydunuz. Bu millet sizden hesap soracak eninde sonunda. Sizin saraylarınız başınıza yıkılacak. Bütün firavunların, Karunların sarayları başına yıkıldığı gibi. Allah-u Teala sizin zulümlerinize izin vermeyecek. Eninde sonunda yakalanacak hırsızlar. Eninde sonunda e, kahrı perişan olacaksınız. Sizin arkanızdan dua eden olmayacak. Bir Fatiha okuyanınız dahi olmayacak. Allah'ın izin, izniyle, inayetiyle siz biz ölmeden toprağa gireceksiniz, mezarınız olmayacak. Bırakın Fatiha okumayı. Peşlerine takılan şaşkınlar da bu Süfyan'ın ordusunda geberecek, niye öldüğünü bilmeyecek. Öldükten sonra anlarsınız niye geberdiniz. Hangi pis yolda, bok yolda niyazi oldunuz. Doğru yoldan gelmediniz. İnsanlık namına İslam hizmetlere destek vermek yerine onlara engel olan, trollük yapan, zombilik yapan, küfreden, şaşkın Süfyan'ın pezevenkleri, küfürbazları oldunuz. Münafıkları, fasıkları, zalimleri oldunuz. Ben de sizin bu ahmak halinizi seyrederek e, zevk almıyorum ama e, çok ibretlik bir hadise olarak görüyorum. Tarihe ibretlik bir vesika bırakıyorsunuz. Biz de bu vesikaları kitap yapmak, belgesel yapmak ve e, duyurmakla sorumlu dervişleriz. Dervişler Allah'a direkt bağlıdır. O yüzden partisi, pırtısı, cemaati, mabati yoktur. E, dervişlerden kurtuluş yoktur. Hakkı söyleriz, hakkı tutar kaldırırız. Sizin gibi çakallara bu dünyayı e, ne yapmayız? Yar etmeyiz. Alçaklar sürüsü, çakallar sürüsü. Siyonistlerin zaferlerini bayram diye kutluyorlar. Ben bu e, çakallarla dalga geçmeyeyim. Kimle dalga geçeyim? Çok büyük e, zevk yani gerçekten. İyi günler.